Merhabalar. Bu videoda size e, şiir ve linol baskı kitabımı nasıl hazırladığımı anlatacağım. İşe önce resimler eskizleyerek başladım. Bunlar benim yirmi senedir biriktirdiğim konularımı linol baskı ile hayata geçirmem durumu. Burada öncelikle oyduğum linol tabakasını görüyorsunuz. Önce boyayı karıştırıyoruz. Daha sonra oyduğumuz linol tabakasını üzerine boyayı iyice yediriyoruz. Ve yirmiye yirmi boyutunda hazırladığımız kağıdımızı tam ortaya gelecek şekilde tabakanın üzerine yerleştiriyoruz. Daha sonra tahta kaşık yardımıyla kağıdı iyice ezerek boyanın kağıda geçmesini sağlıyoruz. Ve baskımız hazır. Burada eskizlerimi ve bastığım içerikleri görüyorsunuz. Bu orijinalleri değerlendirmek istiyorum. Yani kitap, kitap içerisinde sayfa olacak bunlar ama orijinaller benim elimde. Bunları da bir şekilde isteyen olursa birilerine ulaştırabilirim. İlgili yazmış olduğum şiirler bu kitapta yer alacak. Bir tanesi Kilit.
Anahtar senin elinde, kilit de sensin. Aç ruhunu, ver elini. Kendi karanlığından korkan ey sevgili. Geçitler açalım kimsenin bilmediği gizli adalara, koloniler kuralım yalnızlardan ve sıkılmışlardan. Sözlükler dizelim ucu olmayan cümlelere. Saklı sırlarımıza gülelim beraberce. Aç ruhunu, ver elini.
Dosyalama işi gayet keyifli. Ve bir sayfa tasarımı hazırlıyorum bilgisayarda. Bu şekilde sol sayfaya şiir, sağ sayfaya resimler gelecek şekilde bir tasarım olacak. Gayet sade, siyah beyaz bir baskı olmasını istiyorum. Bayağı bir şey hazırladım yani. Bayağı bir sayfa var. Şu an elli sayfayı tamamlamış durumdayım.
İnternetten kitapbastır nokta com diye bir site buldum. Çok uyguna matbaa çözümü getiren bir site bu ve çok hızlı olduklarını düşünüyorum. Şimdilik elli adet bu şiir kitabımdan bastırmayı planladım. Ve kargo geldi. Gerçekten çok hızlı, beş gün içerisinde baskı hazırlanıp bana gönderilmişti. Şimdi baskıların nasıl olduğuna bakacağız. Kutuyu açıyorum. Gayet güzel paketlenmiş. Bu ilk kitabım olduğu için çok heyecanlıyım. Aynı zamanda bir portfolyo gibi bir şey bu çizimlerimin yer aldığı. O yüzden benim için çok değerli. Sevdiklerime bundan birer tane hediye etmeyi planlıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.